Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber kuru meyvelerden kek hazırlayacağım. Buyurun hep beraber yapalım. Canlarım, kuru meyveli kekim için yarım çay bardağı yağ, 2 su bardağı süt, bardaklarım 200 milim, 2 tane yumurta, 4 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya. Bunları güzelce karıştıracağım. 5 su bardağı un aldım yanıma. Bardağım 200 milim. Yavaş yavaş katacağım. Undan una değişiklik gösterebiliyor. Ne kadar kattığımı en son söylerim. Evet canlarım, hepsini ekledim unumun. Tam yetecek. 5 su bardağı. Canlarım, hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Üzerini kapatacağım. 10 dakika dinlenmeye alacağım. Mayalanması için. Canlarım, 10 dakika geçti. Hamurum mayalandı. Yapımına geçiyorum. Tezgahıma un serpiyorum. Hamurumu biraz burada toparlayacağım böyle. İki parçaya böleceğim. İki beze yapacağım. İkisini de aynı şey, eşit şekilde beze alacağım.
Canlarım şöyle kuru meyve hazırladım. Kayısı var içinde, kuru üzüm var, kuş üzümü var, ceviz var. 3 tane kuru meyve hazırladım. Bir tane de çerez ekledim içine. Şeker ekleyeceğim açtıktan sonra. 100 gram da tereyağım var. Meyvelerin hepsi 100 gram. Birinci bezimi açmaya başlıyorum. Canlarım bu kadar açtım yeterli. Tereyağı süreceğim şöyle. Kuru meyveleri serpiştireceğim. Şeker serpiştireceğim şöyle üstüne. Şimdi sarmaya başlayacağım. Şöyle yavaş yavaş rulo şekline getireceğim. Fazla sıkı sarmayalım. Şişecek çünkü.
Evet. Sardım. Şimdi bunu bir tane tabağa alacağım. Şöyle unlayacağım önce. Şöyle. Evet, bunu kenara alacağım. İkinciyi açacağım. Evet canlarım, ikinci de tamam, bitti. Önceden yaptığımı şimdi içine katacağım. Ondan sonra tekrar yuvarlayacağım bunu. İkinci yaptığımı içine katıyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu tekrar saracağım. Evet, sarmaya başlıyorum. İkisini beraber. Şöyle. Evet, biraz un serpelim tezgahımıza. Evet canlarım, şimdi bunu keseceğim bıçakla. Şöyle ortadan. En son tarafı kesmeyeceğim, ayırmayacağım. Şöyle kenara çekeceğim. Fırın tepsisini alacağım yanıma dizmek için. Canlarım, tepsimi yağladım bir yemek kaşığıyla. Önce uç tarafını alıyorum. Yaptığım kekin. Evet. Şimdi böyle saracağım tepsime. Kestiğim tarafı üst tarafa getirmeye dikkat ediyorum.
Evet canlarım, sarmam bitti. Çok da güzel oldu. Canlarım, üzerine kapatacağım şimdi. 10 dakika dinlendirmeye alacağım şöyle. Canlarım 10 dakika geçti. Kekimin üstünü açıyorum. Evet, şöyle çok da güzel kabarmış. Harika. Canlarım, önceden ısıttığım 200 dereceli fırınımda 20-25 dakika pişireceğim. Canlarım, kekim pişti. Çok da güzel oldu. Şimdi keseceğim. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık. Harika pişti. İçi de çok güzel pişti, yumuşacık. Şöyle tel tel oldu. Evet, alt taraf da harika pişti, kızardı. Evet canlarım, inşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.